Bugün son dönemlere damgasını vurmuş en gizemli ve en çılgın arkeolojik keşiflerden bahsedeceğiz. Bilim dünyasının açıklamakta zorlandığı ve hala gizemini sürdüren bu keşifler görenleri şaşırtıyor. Gelin vakit kaybetmeden çılgın keşiflerden oluşan videomuza geçelim. Sualtı arkeologları Mayaların kutsal saydığı Guatemala'daki Petén Itza Gölü'nün sularından yüzlerce tarihi eser çıkartmış. Önce dini ritüel olarak eşyaların suya atıldığını düşünen arkeologlar konumları hiç bozulmadan üsttekinin içinde bıçakta yanık odun parçaları bulunan biri diğerinin içine girmiş 3 kap bulunca çok şaşırmışlar. Gölden çıkarılan 3 kaptan üsttekinin içinde obsidyen bir bıçak ve yanık odun parçaları varmış. Arkeologlar o ana kadar Maya rahiplerinin ayinler sırasında eşyaları adak olarak suya attığını düşünmekteymiş. Ancak bu yöntemle suya bırakılan kapların hiç bozulmadan gölün dibine nasıl indiğini izah etmeleri kolay değilmiş. Üstteki kaptaki bıçak ve yanmış odun parçalarının da kabın içinde dağılmadan duruyor olması gerçek bir arkeolojik bilmecedir. Ve uzun süredir Mayaların kapları, özellikle de içindeki yanık odun parçaları dağılmadan nasıl batırdıkları bir sır. Guatemala'da yer alan Petén Itza Gölü ise adını bir zamanlar göl çevresinde yaşayan Maya halkı Itzalardan alıyor. İtzalar istilacı İspanyollara en fazla direnen Maya halkıymış. Son Mayalar olarak istilacıların Orta Amerika'ya ayak basmalarından sonra neredeyse 200 yıl boyunca direnmişler. Kraliçe 1. Elizabeth zamanında İngilizlerin Kuzey Amerika'daki ilk daimi yerleşim yeri olmak üzere kurulan Roanoke kolonisi ortadan kayboluşuyla gizemini hala koruyor. İlk olarak Roanoke, Amerika'ya yerleşen birinci kolonidir ve 1587 yılında North Carolina açıklarındaki Roanoke adasına yerleşmişlerdir. Fakat takvimler 1590'ı gösterdiğinde arkalarında hiçbir iz bırakmadan kaybolmuşlardır. Kolonistler arkalarında sadece bir ağacın üzerine kazılmış olan Croatoan kelimesini bırakmışlar. Croatoan ya da Hatteralar adanın güneyinde yaşayan ve kolonistlere dostane davranan Kızılderililerdir. Koloniye yerleşenlerin kaybolmasına dair iki teori üretilmiş. İlki, daha en başında Chesapeake Körfezi'ne gitmek isteyen kolonistlerin buraya hareket ettikleri ve Kızılderili direnişiyle karşılaşıp hayatlarını kaybettikleri. Diğer teori ise Kuzey Carolina'daki diğer Kızılderili kabilelerine entegre oldukları. Bu ortadan yok oluş hakkında bazı teoriler üretilmiş olsa da bu kolonidekilere ne olduğu hakkında kesin bir bilgi bulunmuyor. Haklarında tek söylenebilecek şey bir daha Avrupalılar tarafından görülmemiş olmaları.
Arkeologlar şans eseri Maya medeniyetine ait binlerce yıllık el değmemiş mağara keşfetmişler. Balamku adlı mağara, Jaguar Tanrı'nın mağarası olarak bilinmekte. Antik dönemde dini ritüeller yapılan mağarada imparatorluğun yükselişi ve düşüşü hakkında yeni bilgiler elde etmemizi sağlayacak keşifler yapılmış olabilir. Bu gizemli mağara zinciri 7 halkadan oluşmakta. Arkeologların metrelerce sürünerek ulaşabildikleri mağarada 110 kadar antik çağlardan kalma eser bulunmuş. Mağaradaki eserler arasında bulunan vazolar, tabaklar ve diğer objeler zarar görmemiş. Mağaraların ve çukurların yeraltı dünyasına açılan kapılar olduğuna inanan Maya halkı bu eserleri birer adak olarak bırakmış olabilir. Mağarada bulunan gaz lambalarının içindeki yakıt bu adakların hangi dönemden olduğunu ortaya çıkartacak. Bu bulgular sayesinde Mayaların nasıl yaşadıklarını ve 1200'lü yıllarda çöküşe geçen Chichen Itza'nın başına ne geldiğini öğrenme şansımız olacak. Şu an gördüğünüz resim bildiğimiz en eski mağara sanatı ve Güney Fransa'nın Ardeche bölgesindeki Chauvet mağarasında yer alıyor. Mağarada insan yerleşimi 37 bin yıldan eski, resimlerin çoğuysa 32 bin yıl öncesine tarihleniyor. Öte yandan mağara 27 bin yıllık daha yeni resimler de içermekte. Mağaranın girişi yaklaşık 22 bin yıl önce çökmüş ve bu sayede havasız kalan mağara duvarındaki emanetleri günümüze kadar korumuş. Çoğu resimli mağara geçen yüzyılın ortalarında keşfedilirken Chauvet 1994 yılında keşfedilmiş. Dünyanın en eski mağarası ise bu en son bulunan mağara olmuş. Chauvet mağarasının gizemi ise duvardaki çizimlerin yıllardır nasıl bozulmadan günümüze kadar gelmiş olmasıdır. Peki sizin bu konu hakkında bir fikriniz var mı? 1981'de bir Meksiko şehrinde bulunan altın külçe 500 yıl önce Hernan Cortes ve İspanyol işgalciler tarafından yağmalanan Aztek hazinesinin bir parçasıymış. 1.93 kilogram ağırlığındaki külçe bir inşaat işçisi tarafından Meksika başkentinin kalbindeki bir park olan Alameda boyunca yeni bir binanın kazıları sırasında bulunmuş. 39 yıl boyunca ise külçenin kökeni sır olarak kalmış. Ancak geçtiğimiz yıllarda yapılan çalışmalar külçenin kökenini ortaya çıkarmış. Altın külçenin kökeni İspanyolların Üzücü Gece adı verilen gece sırasında aceleyle fakat geçici olarak geri çekilmesi olayına dayanmakta. 30 Haziran 1520 gecesi soylu ve rahiplerinin katledilmesinden dolayı öfkeli Aztekler, İspanyol işgalcileri başkentleri Tenochtitlan'dan sürmüşler. İşgalciler görünüşe göre söz konusu altın külçe de dahil olmak üzere taşıyabilecekleri kadar yağmalanmış Aztek hazinesiyle kaçmış. Sonrasındaysa bir dizi olaylar zinciri yaşanmış. Araştırmacılarsa söz konusu külçenin bu tarihsel olayın bulmacasında önemli bir parça olduğunu söylüyorlar.
Bilim insanlarının açıklamada zorlandıkları şaşırtıcı keşiflerden bahsetmeye devam ediyoruz. Sırada yıllar önce bir anda ortadan yok olan Eskimo köyü var. Kanada'da bulunan Inuit, ara sıra geçen kürk avcıları tarafından bilinen küçük bir köymüş. 1930 yılındaysa Inuit'te garip bir şey olmuş. 1930 yılında kürk avlamak için kasabaya gelen Joe Lebel adındaki bir avcı kasabada tek bir insanın bile olmadığını görmüş. Sadece 7 köpeğin insan yapımı gibi duran bir mezarın içinde açlıktan hayatını kaybetmiş olduğunu görmüş. Bunun ardından kayıp kasaba halkı için hemen arama çalışmaları yapılmış. Ancak bir tane bile bedene rastlanamamış. Bir köyün bir anda yok olması elbette herkesi şaşkına çevirmiş. Neden ve nasıl kayboldukları soruları ise uzun yıllardır yanıt arıyor. Mısır'ın büyük piramitleri nasıl inşa edildiği binlerce yıllık tartışma konusudur. Gerçek şu ki kimse tam olarak nasıl inşa edildiğini kesin olarak bilmiyor. Ancak 10. yüzyıl Arap tarihçisi, Arapların Herodot'u olarak bilinen Abul Hasan Ali el-Masudi tarafından bir tarih metninde ilginç bir bölüm var. Bu bölümde El-Masudi, Mısır piramitlerinin ihtişamından etkilenmiş ve büyük taş bloklarının nasıl nakledildiğini yazmıştır. İlk önce taşınacak taşın altına bir sihirli papirüs yani kağıt yerleştirilmiş. Sonra taşa bir metalle vurulur ve taşın iki tarafı demir çitlerle çevrili taş bir yol boyunca ilerlemesi sağlanırmış. El-Mesudi'ye göre taş yaklaşık 50 metre kadar yol aldıktan sonra yere konurmuş. Süreç taşın inşaatçıların istediği yere taşınmasına kadar devam edermiş. El-Masudi'nin bu açıklamayı yazdığı piramitlerin binlerce yaşında olduğunu düşünürsek, onun bilgilerini nereden aldığını merak etmeliyiz. Hikaye tamamen uydurma olabilir mi? Ancak diyelim ki hikaye doğru. Ne türden levitasyon güçleri işin içindeydi? Taşa vurmak bu türden sonik bir levitasyonla sonuçlanan titreşimleri mi yaratmıştı? Yoksa taşların ve demirlerin yerleşimi bir manyetik levitasyon için miydi? Henüz günümüzde bu soruların yanıtı verilebilmiş değil. Yani piramitler hala biz insanlar için imkansız olarak varlığını sürdürüyor. Sırada İngiltere'deki Lincoln mezarlığında yapılan şaşırtıcı keşif var. Lincoln Katedrali'nde arkeologlar tarafından ortaya çıkarılan 50'den fazla mezar arasında nadir bir ortaçağ rahip mezarı da varmış. Aslında bulunan birçok iskeletten birinin ortaçağ rahibine ait olduğuna inanılmakta. Mezarların içerisinde ayrıca 12. ve 13. yüzyıla ait olduğu düşünülen çok sayıda kadeh, kase ve bazı kişisel eşyalar da varmış. Proje sırasında kazılan iskeletlere ek olarak hali hazırda başka tarihi eserler de incelenmekte ve tarihlenmektedir. Tüm bu gizemli keşiflerse Lincoln Katedrali'nin ziyaretçi merkezinde sergilenecektir.
Bir türlü gizemi çözülemeyen keşiflerden bahsetmeye devam ediyoruz. Sırada kutsal bir havuz var. Mısır'da bir tapınakta Firavunlar dönemine ait kutsal havuz ortaya çıkartılmış. Kültür Bakanlığı'nın verdiği bilgiye göre havuz, Doğu Nil Deltası'ndaki San El Hagar sit alanında yapılan kazıda Tanrıça Mut'un tapınağının 12 metre altında bulunmuş. 15 metre uzunluğunda 12 metre genişliğindeki havuzun kireç taşından yapıldığı ve iyi durumda olduğu belirtilmiş. Aynı sit alanında 1928'de de bir havuz bulunmuştu. Peki kutsal havuzun sahibi olduğu düşünülen Tanrıça Mut kimdir? Tanrıça Mut'sa bazen Akbaba olarak tasvir edilirmiş. Ancak Tanrıça Mut, rüzgar tanrısı Amun'un eşi olarak bilinmekte. Guki Adası, Çin'in Şengsi Adaları olarak bilinen ve 400 adadan oluşan bölgesinde yer alıyor. Guki'deki bir balıkçı köyünde yaşayanlar yıllar önce burayı terk edip gitmişler. Peki ama neden böylesine güzel bir köy terk edilmiş? İşte bu noktada birçok kişinin cevabı aynı. Uzaylılar. Bu elbette kanıtlanmamış. Ancak birçok köylü bir gece gökyüzünden bazı tuhaf canlıların köye inip kendilerini tehdit edip korkuttuklarını belirtmişler. Bu olaydan sonra ise köylüler bir günde köyü terk etmişler. Fakat birçok kişiye göre ise gerçek bambaşka. Bu kişilere göre bu balıkçı köyünde yaşayanlar anakarada balıkçılık yapmanın daha ekonomik olması sebebiyle yıllar önce gitmişler. Onu terk eden sakinlerinin ardındansa köyü doğa adeta ele geçirmiş. Artık içinde yaşam olmayan evler duvarlarını çılgınca kaplayan sarmaşıklarla yeniden canlanmış. Köyün yollarını otlar bürümüş. Sonunda ortaya masallardan fırlamış gibi görünen bu manzara çıkmış. Gizemli ve şaşırtıcı arkeolojik keşiflerden bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Bu gizemli keşiflere dair görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.